Fidel Castro, Guinness Rekorlar kitabına göre tarihin en çok suikasta uğrayan adamı. C I A onu öldürmek için her yolu denedi. Patlayan puro, zehirli süt, deniz altına gizlenmiş bomba. Bazı planlar delilikti. Bazıları çizgi filmden farksız. Sakal dökücü şampuan, karizmasını yok etmek için. Canlı yayına halüsinojen gaz salıp Castro'yu ekran başında saçmalatmak istediler. Hediye dalgıç tulumu hazırladılar ama içine hastalık mikrobu sürdüler. Gerçekten. Peki sonuç? Plan yapıldı. Ama hepsi, istisnasız hepsi başarısız oldu. Bütün bu saçma fikirlerin doğduğu yer. Washington'da loş bir oda, tek bir masa ve masa etrafında Castro'dan nefret eden adamlar. Ve sonra fikirler yağmaya başladı. Her biri diğerinden daha saçma. Patlayan puro, zehirli süt, istiridye bombası. Duvarları doldurdular. Çizimlerle, belgelerle. Her biri bu sefer olacak diyordu. Ama hiçbir zaman olmuyordu. Castro'nun favorisi çikolatalı süt. C I A içine ölümcül bir zehir yerleştirdi. Garson kapsülü hazırlarken elleri titriyordu. Zehirli kapsül buzluğa saklandı ama o buzluk bu planın da sonu oldu. Kapsül kırıldı, zehir yere aktı ve Castro sütünü içip yürüyüp gitti. Castro'nun vazgeçilmezi Puro. C I A içine botulinum zehri enjekte etti. Plan basitti. Bir nefes ve ölüm. Ama Puro asla ona ulaşamadı. Zehirli purolar hazırlandı ama asla Castro'ya ulaşamadı. Hatta bir ajan neredeyse kendisi içecekti. Castro'nun deniz tutkusu istihbaratçıların dikkatinden kaçmadı. Plan, dikkat çekici bir deniz kabuğunun içine bomba yerleştirmekti. Ama bir sorun vardı. Yeterince büyük ve dikkat çekici bir istiridye bulamadılar. Plan raflara kaldırıldı. Castro'ya özel hediye hazırlanmıştı. Bir dalgıç tulumu ama içine ölümcül bir bakteri sürülmüştü. Amaç suya girer girmez hasta etmek. Tulumu ulaştıramadılar. Plan suya düştü ama bu kez kelimenin tam anlamıyla. Castro'nun en büyük silahı sakalıydı. C I A ona özel bir kimyasal geliştirdi. Amaç sakalını döktürmek ve plan basit. Ayakkabısına sür, yürüsün gitsin. Ama o gün o ayakkabıyı yanlış kişi giydi. Fidel Castro'ya yönelik toplam suikast planı. Evet, tamı tamına altı yüz otuz sekiz girişim. Patlayan puro olmadı. Zehirli süt, gaz, kıyafet, kabuk hiçbiri işe yaramadı. Plan üstüne plan ama Castro hep bir adım öndeydi. Ve sonunda bu iş için açılan ofis bile kapandı. Ve Castro doksan yaşını devirdi. Hayatta kaldı. Sadece fiziksel olarak değil, hikayesiyle. Belki de başka bir sırrı vardı. Yıllarca boynundan cevşeni çıkarmamıştı.